Haber yedi Özel AK Parti Diyarbakır Milletvekili adayı Mehmet Sait Yaz, Haber yedi'ye konuştu. Yaz, on dört Mayıs seçimlerine sayılı günler kala verdiği röportajda Diyarbakır'ın AK Parti'de görev yaptığını belirtti. Yaz, yaklaşık yirmi gündür sahadayız. iki yüze yakın köyü ziyaret ettik. Köylerde edindiğim izlenim şu, ister ova köyü, dağ köyü, ister belde, mezra olsun Diyarbakır'ımızın her yeri asfaltlandı. Yol, su, elektrik sorunu yoktur. Bütün köylere parke taşları döşenir. Evlere bakıyorsunuz, şehirdeki evlerden hiçbir farkı yok. Refah ve mutluluk vardır. Her şeyden önce huzur var. Şimdi bu insanların AK Parti'ye ve Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a bunu gördükleri için minnettar olduklarını, özellikle kırk yaş üstülerin geçmişi hatırladıklarını gözlemliyoruz. Bu hizmetlerin devam etmesini istediklerini gözlemledik, söz konusu. Batı rahat, Türkiye büyük olduğu kadar AK Parti ve Erdoğan'ın neden desteklenmesi gerektiğini anlatan Yaz, şu ifadeleri kullandı, İnsanlara şunu söylüyoruz. Neden AK Parti, neden Recep Tayyip Erdoğan? Çünkü on dört Mayıs'ta halkımızın önüne iki sandık çıkacak. Birinci sandıkta bir tarafta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, diğer tarafta Kılıçdaroğlu var. Halkımız ya Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı onaylayacak ve ona karşı tavır alacak. Recep Tayyip Erdoğan yeni Türkiye demektir. Gelişmiş, müreffeh ve huzurlu bir Türkiye demektir. Bu Erdoğan'ın yansıması. Ya tercihini kendi tarafına çekecek ya da tercihini Kılıçdaroğlu'ndan, eski Türkiye'den yana kullanacak. Bunu kamuoyuna arz ediyoruz. Halk bu zenginliği, refahı, mutluluğu gördükten sonra AK Parti'yi ve Cumhurbaşkanımızı tercih etme eğilimine giriyor. İkinci nokta şudur: bu seçim ülkemizin, devletimizin ve halkımızın tercihidir. Ama dünya, Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri bu konuyla bizim halkımızdan daha çok ilgileniyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, yüzyılımızın en önemli seçimi, diyor. Neden yüzyılın en önemli seçimi? Çünkü onlara göre, çünkü Erdoğan gibi bir lider A B D'ye, İsrail'e, dünyaya karşı dimdik durmuş, bu ülkenin hak ve hukuklarını savunmuş, sadece bu ülkenin değil dünya halkların, Kudüs'ün, Filistin'in, Arakan'ın, Bosna'nın, Suriye, Irak tüm mazlumlar. Batı, şefkati, merhameti, kardeşliği ve dayanışmayı savunduğu için Erdoğan'a karşı çıkıyor. Türkiye büyüyünce Batı bundan rahatsız oluyor. İnsanlığın ve kendi halkının haklarını savunan bir lider yerine Körfez ülkeleri gibi kolay yönetilip sömürülebilen, düzen ve emirle çalışan bir insan istiyorlar. Onun için Cumhurbaşkanının seçilmesini engellemeliyiz diyorlar. Erdoğan tüm okların hedefi İmam Şafii'nin sözlerini hatırlatan Yaz, şu sözlerle devam etti, bu bölgedeki insanlarımızın çoğu Şafii'dir.
İmam Şafii, hakkı ve hakkı görmek istiyorsan düşmanın okuna bak diyor. Düşmanın oku nereye isabet ederse, bilin ki orada hakikat vardır. Biz diyoruz ki, batıdaki uluslararası ve yerel tüm müttefiklerine bakıyoruz, hepsi de Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı hedefliyor. O halde şunu da bilmeliyiz, İmam Şafii'nin tasdikiyle hak ve hakikat üzeredir, bu kişi yeniden seçi.